Hayat Sağlıklı Güzel'de şimdi sırada sevgili program partnerim Mevlüt Dağ'la olan estetik zamanına geldi sıra. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün aslında cildimizle ilgili konuşalım istiyorum. Sonuçta bütün bu yaptırdığımız işlemlerde esas temel olan şey cildimiz. Cildimiz ne kadar güzel gözükürse, ne kadar temiz olursa onun üzerine yapılan işlemde o kadar kendini gösterir ve daha doğru şekilde yol alırız diye düşünüyorum. Tabii ki en önemli şey cilt temizliği. Aslında ne yapmamız gerekiyor cildimizi temizlemek için? Nasıl olmalı bir cilt temizliği? Sizden dinleyelim.
Evet, şimdi öncelikle bir cildimizin yapısına bakalım. Sonuçta bizim bir yüzümüzü sadece ele alacak olursak, binlerce gözeneklerin olduğu ve derinin belirli bir katmanlardan oluştuğu bir cilt yapımız var. Özellikle cildimizde epidermis, dermis dediğimiz iki katmanımız ve epidermis de kendi içerisinde 6 katmandan oluşur. Ve bu 6 katmanın en alt baz tabakası, bazal dediğimiz katmanı sabit kalmak şartıyla yukarıya doğru sürekli bir değişim meydana gelir. Ve haliyle deri kendini bir yandan yenilerken de üst tarafta korneum dediğimiz tabakada ölü, atık hale gelen bir tabaka oluşur. Bir, bunun oluşması, iki, gözeneklerimizden deri altındaki yağ bezelerinden olan salgılar, vücudun oradaki hücreler arasında oluşan çalışmalardan, metabolizmanın hareketinden kaynaklı olan atık maddeler bu gözeneklerden dışarı atılır ve açık olacak olan bu gözeneklerin dışarıdan derimiz teneffüs yani havasını alır. Bundan kaynaklı gözeneklerin açık kalması buradaki hareketliliğin, kan dolaşımının, oksijenizasyonun en iyi şekilde olması için gerekli olan bir durumdur. Bu açıdan bakacak olursak bir kişinin derisinin, cildinin gözeneklerinin her daim açık olması lazım. İki, üst tarafta oluşan ölü tabaka diye tabir ettiğimiz tabakanda uzaklaştırılması gerekir. Bunun için evet bir cilt temizlikleri, cilt bakımları yaptırmamız gerekir. Ancak bugün bazen cilt bakımı dediğimizde kişilerin bundan kaçtığını bile görüyoruz.
Evet.
Çünkü bir buhar tutulumu, bir iki fırça sürülmesi, bir iki kremin uygulanması, arkasının üstüne yapılan maske gibi düşünülebilir. Aslında bir cilt temizliği, cilt bakımı bu değildir. Veya sadece, evet, sadece öyle işlemler de var veya sadece cihazlarla yapılma gibi.
Bir de cilti böyle sıkılıyor değil mi? Öyle işlemler de var. Doğru mudur, değil midir?
Bunun için son zamanlarda adı geçen cihazlar da mevcut. Bunları ben bir halı yıkama makinesine benzetiyorum. Belirli bir solüsyonu cilde verip diğer taraftan geri çekmek gibi. Bunlar aslında tabii ki önemli. Ancak bunlar o cilt temizliğinin içerisindeki enstrümanlarımız. Yapılacak cilde göre bunun dozları değişir, kullanılan solüsyonlar değişir gibi. Burada aslında cilt temizliğinde eğer bunu bir klinik tarafından hizmet alınıyorsa ve yapılıyorsa rol oynayan en önemli kişi oradaki uzman estetisyendir. O kişinin elidir, o kişinin tecrübesidir. Genellikle cilt temizliğini ben daha çok bizleri belki kadınlar erkekler dinliyor ama erkekler de yönlendiren yine kadınlar oluyor.
Tabii onların da yaptırması gerekiyor.
O açıdan bizi daha çok dinleyen kadınlar olduğunu düşünerek şunu söylemek istiyorum. Cilt temizliğini ben bir ev temizliğine benzetiyorum. Sadece bizim günlük aldığımız toz almayla, yaptığımız toz almayla temizliğimiz bitiyor mu?
Çok doğru.
Hayır.
Evet.
Belki haftada bir, bazen ayda bir daha kapsamlısı, belki 3 ayda bir daha daha kapsamlısı mevsimlik temizlikler yapıyoruz.
Dip köşe değil mi?
İşte cildimizde bu şekilde davranılması gereken bir yer. Bazen bir klinikte uzman bir estetisyen elinde kapsamlı bir bakım ve bizim günlük toz alma gibi evde yapacaklarımız. Eğer bir tanesini yapmazsak o zaman temizlik yapıyoruz diye devam etmememiz gerekir. Ölü dokularımız cildimizin üstünde dururken, gözeneklerimiz tıkalıyken siz istediğiniz kadar evde üstünü çok iyi bir tonikle, çok iyi bir temizleyiciyle temizleyin.
Tabii. Evet.
Maalesef bu temizlik gerçekleşmeyecektir.
Ya da çok güzel bir krem sürün.
Evet, bunu da genellikle şuna benzetiyorum. Odamız kirli, kapı kapalı. Biz dışarıda elimize almışız çok güzel bir deterjanı ve süngeri, kapıyı silip duruyoruz. Veya kapının altından içeri doğru göndermeye çalıştığımız bir vileda paspas ucuyla içeri temizlemeye çalışmamıza benzetirim bunu. Özetle şunu söylemek gerekir. Uzman düzgün bir elde yapılacak bir cilt temizliği. Bunun süresi nedir? Herkesin cilt yapısına göre değişmekle birlikte ayda bir de kapsamlı bir temizliğe ihtiyaç duyulabilir. Bu 2 ayda olabilir, 3 ayda olabilir.
Ayda bir.
Herkesin bir cilt yapısı vardır ve buna karşılık da zaten uyarıları olacaktır. Cilt, bu da tabii ki yine başvurduğumuz bir klinikteki, bir merkezdeki uzmanımız tarafından yönlendirilecektir, tavsiye edilecektir.
Hı hı.
Onun haricinde önemli yapması gereken sabah ve akşam mutlaka cildimizin bir temizleyiciyle temizlenmesi, yıkanması, cildimize uygun bir nemlendiricinin, bir yağ nem dengesini sağlayıcı bir kremin, üstüne bir ultraviyole koruyucunun kullanılmasıdır. Bunu da sabah akşam yapılması gerektiği, gün içerisinde cilt yapısına göre gerekiyorsa yine tabii ki nemlendiricisi veya bir anti-aging kremi ve güneş koruyucu, ultraviyole koruyucu kullanılarak devam edilmesi gerekir.
Evet hocam. Cilt temizliğini zaten yaş yaş önümüzdeki günlerde de detaylandıracağız.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bütün bu faydalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.